Liya, beklesene, koşma kızım. Gel buraya anneciğim. Yakalayacağım seni, gel buraya. Liya, Liya çok uzaklaşıyorsun, gelsene. Hadi gel. Liya, Liya tut elimi, gel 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 hadi. Liya benden çok uzaklaştın, gelir misin lütfen? Anneciğim neden benim sözümü dinlemiyorsun? Gelir misin anneciğim? Liya, bak gene kaçıyor ya. Liya, Liya gelsene anneciğim. Hadi anneciğim gel. Allah Allah. Hiç duymuyorsun beni Liya, gelir misin? Kuşlara mı gidiyorsun? Hadi gel, tamam, hadi ben de geliyorum. Ama beni bekle Liya, gel. Gel. Kuşlara bak Liya, gel. Gel hadi gel, bak ne yapalım biliyor musun? Hadi gel simitçi amcadan simit alalım. Gel kuşlara simit atalım Liya, gel. Hadi alalım simitimizi. Ha, aldık. Hadi at bakalım. Ay martılara bak Liya, çok güzel. Liya çok güzel değil mi? Atsana anneciğim. At onları, doyur hadi. Karınları açmış. At anneciğim, at. At anneciğim hadi. Ay, ay korkuyor musun Liya? Korkma. Kaçma Liya. Liya. Nereye geldin sen Liya? Çok güzel değil mi bu kuşlar anneciğim? Liya git git. Liya koş hadi. Sen de git hadi. Git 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 git. Al bak al. Hadi at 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 Liya. At at yesinler. Kaçma kaçma.